Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte BMW M5 Xtreme Racing Championship etkinliğinin 7. ve final gününü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve bize destek olmak isterseniz videoyu kapatıp beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosu etkin 5 ve 6. günleri tamamlamıştık. Eğer ki izlemek isterseniz kanaldan ulaşabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden 7. güne başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, işte final günü, işte kendini kanıtlayıp BMW M5'i alabilirsin vesaire falan diyor. Finallerde görüşürüz diyor. 731 ilk PR duvarımız bu arada. Yani totalde 9 PR'a ihtiyacımız var. Hakkımızda hayırlısı diyelim ve ilk yarıştan başlayalım. Maserati etkinliğinde biletlerin tamamen dolmasını bekliyorum. Orada da izleyebildiğim kadar reklam izleyip bekleme süresi falan azalttım ama yani bir yerden sonra etkinlikte işkence çektim, ne yalan söyleyeyim. Hani oyunu o kadar boşlamadım falan ama hani etkinlikte doğru düzgün para veren pek de bir yarış olmadığı için biraz sorun yaşadım. Ama en azından orada hem turbo hem de motor kitleri var. Aynı anda yani. Bu da tabii ki de bize bir avantaj sağlayacak. Eğer ki Azamiyız parçaları gelirse tabii ki. Yoksa aksi takdirde işimiz bayağı bir zor olacak orada da. Ama yani gerekirse de gold harcayacağım çünkü artık etkinliği bitirmek istiyorum. Etkinliği bitiremezsem çünkü hani Underground Tales hikayesine devam edemeyeceğim. Oradan yine Bounties kısmından devam etmem gerekecek. Yani yine devam ederiz etmesine ama aradan çıkarmak istiyorum. Neyse, ilk yarışı kazandık. Çok da iyi bir performans sergileyemedim ama biraz yani nitro şetlerini falan vesaire kaçırdım ama çok da büyük bir problem değil. Şimdi ikinci yarıştan devam edeceğiz. Nitro kiti geliyor bu arada. Bu etkinlik bizi bayağı bir zorlayacak. Hele hele bu 7. gün var ya, bizi bayağı bir zorlayacak belli ki. Ama üstesinden geleceğiz. İnşallah üstesinden geleceğiz. Yani en azından daha da fazla geç kalmadan ilk 6 yarışı kazanalım da tekrardan önemli yarışlardan falan da ekstra turbo parçası falan vesaire buluruz duruma bağlı olarak. Ama bizim turboya ihtiyacımız yok. En azından beyaz turboya ihtiyacımız yok. Yani o yüzden de aslında yapmaya gerek yok ama motora kesinlikle ihtiyacımız olacak tır diye düşünüyorum. Eğer ki oyun motor kiti de verirse tabii ki. Yoksa motora direkt ihtiyacımız yok. Onu da tamamen unuttuk tabii. Neyse, nitroya bastık. Ardından bu ikinci yarışı da başarılı ve rahat bir şekilde kazanmasını biliyoruz. Gayet güzel. Herhangi bir zorluk yaşamadık. Ayrıca performans falan gayet iyi de zaman zaman geri düştüğümüz vesaire oldu. Onlar birazcık canımı sıkmadı desem yalan söylemiş olurum. Neyse. Üçüncü yarıştan devam. Transmisyon parçası veriyor. Önemli. Neden önemli? Çünkü oyun bize transmisyon kiti vermişti. Ekstra yükseltmeler için değerli.
Yani umarım beyaz parça işimize yarar daha doğrusu. Evet, 3. yarıştan devam. Biz tabii nitroya basalım çünkü ivme tek başına pek de yeterli olmuyor gördüğünüz üzere. Rakipler çünkü artık gerçekten zorlamaya başladılar. Normal olarak. Şöyle drafting yaparak dikkatlice rakibimizin arkasından takip diyelim. Dediğim gibi dikkatlice. Gereksiz kendimizi zorlamayalım. Zaten rakip ikinci kez nitroya bastı. O yüzden herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. İyi de bir para al işte ya. Ya telefon ne yapıyorsun telefon ya? Kendi kendine bazen böyle sağa kayıyor ve bu kaçıncı kez oluyor bilmiyorum ya. Yani onlarca kez yaşanmıştır bu olay. Şunun yüzünden biletim boşa giderse aşırı derecede üzülürüm ya. Ya biletim boşa gitti. İnanılmaz gerçekten ya. Of. Neyse, yapacak bir şey yok. Yarışı kazanalım dostlar. Kaldığımız yerden tam gaz sonrasında devam edeceğiz. Evet, yarışı kazanmayı başarıyoruz. Üstüne reklam da izleyip tabii ki de kazancı ikiye katladım. Çünkü yaklaşık 5K para verdi. Sağlam bir yarıştı. Hani bu fırsat kaçmaz gerçekten. Biletimiz boşa gitmiş olabilir belki bir tane ama karşında en azından sağlam bir para kazandık. Ve tekrardan oynanabilir bir yarış da değildi. O yüzden bunu kesinlikle kaçıramazdım. En azından iyi bir yerde reklam izleyip güzel bir para kazandık. Bu işimizi bir tık kolaylaştıracak. Yani 2-2,5K civarı para kazandığımız yarışların da olduğunu hesaba katacak olursak yani boşa giden biletin açığını bir tık kapattı diyebiliriz. Ama yine de zaman problemimiz varken ve parça artı para problemleri de varken tabii ki de yarışı kaybetmek çok can sıktı. Ama arada denk geliyor bu, yapacak bir şey yok yani. Neden denk geldi hakkında da bir fikrim yok ve sadece bu oyunda oluyor. Varçun'da mesela ses bozuluyorsa kısık seste, burada da alakasız bir şekilde araç sağa kayıyor. Bilmiyorum gerçekten, çok yani mistik bir olay gerçekten. Neyse, canlar sağ olsun. Bu yarışta kazanıyoruz. Rahat bir şekilde. Neredeyse 2K'da buradan para geliyor. Devam ediyoruz tam gaz. Geriye zaten sadece biletimiz kaldı. İlk tekrardan oynanabilir yarışı açtık ama ikinci yarışı açamayacağız. İkinci tekrardan oynanabilir yarışı yani. Çünkü 6. yarışı kazanmamız gerekiyor onun için. Şimdi yine bir dubalı yarışta devam ediyoruz. Yine sağlam bir para verir mi acaba? Şöyle bu sefer böyle bir 6K falan para kassak böyle bir anda. Ne kadar güzel olurdu. Ne kadar tatlı olurdu. Etkinliği var ya, buradan döndürürdüm yani. İki katıyla beraber. İnanılmaz fark yaratırdı gerçekten. Tamam, güzel, rakip nitroya bastı. İstediğim bir vakitte bastı hem de. Bu güzel bir şey. Böylece drafting'de kalmaya devam edebiliyoruz. Üstüne biraz daha fazla para kasmak için bize fırsat tanımış oluyor tabii rakibimiz.
Rakip bir daha nitroya basacak. Vallahi ben senden erken davranayım da. Şimdi yarışı kaybederim, bir şey olur. Riske atmaya gerek yok. Ve bu yarışı da kazanmamızla birlikte bütün biletlerimizi kullanmış olduk. 6'da 5 yaptık. Canlar sağ olsun. En azından buradan da 3K para düşürdük. Ve 25K para yükseldik. Güzel. Gayet iyi. Yani en azından o sağlam para kastığımız yarış sağ olsun. Güzel bir para kastık. Turbo veriyor. Bu arada ekstra bir kit veriyor mu başka oyun bize? Vermiyor gibi duruyor. Tamam, vermiyor. Bayağı da bir transmisyon vesaire falan alıyoruz. Bizim bir tane yeşil transmisyona ihtiyacımız var. Üstüne de transmisyon kasacağız tabii ki muhakkak. Yani üstüne kasmak zorundayız zaten. Allah'tan ama birer tane parça istiyor sadece oyun. Öyle bir avantajımız var. İkişer ikişer istemiyor yani. Nitro kiti verecekti oyun bize, o yüzden nitro parçasını almam gerekiyordu. Transmisyon gerekiyor mu bize? Beyaz. Beyaz transmisyon bir tane bizde var. Bir tane daha gerekecek. Ama oyun bize başka transmisyon zaten vermiyor galiba. Beyazdan bahsediyorum. Beyaz üzerinde konuşuyorum. Aynen vermiyor. Hatta yeşil transmisyona daha da ihtiyacımız olmayacak. Bize bir tane beyaz gerekiyor sadece. Onu da aldık. Tabii yeşil bir tane transmisyon da gerekiyor bu arada. Her halükarda tamam. Çünkü transmisyon epiklemek için. Ve ekstra PR için de şu an acilinden şart. 724. Epic dedik. Hayırlı olsun. Yükseltmeye devam. 725. 725 PR yine. Nitro'yu da basıyoruz. Ama Nitro'yu epikleyecek paramız olmadığı için şu an epikleyemiyoruz. Ama geriye 5 PR kaldı şu anda. Yani inşallah devam edeceğiz. Yani devam edeceğiz derken yani PR duvarını açıp devam edeceğiz anlamında. Bizim acilinden turboya bir abanmamız gerekiyor. Ama oyun zaten bize turbo parçası da verecek. En azından bir tane, bir tane bulmamız gerekiyor yani. Dostlar şimdi ben videoyu sonlandıracağım. Yani en iyi yapabileceğimiz şey Nitro'dan yürümek olacak gibi duruyor. Hayırlısı diyelim. Kaldığımız yerden tam gazda sevgili dostlar. Biraz parça topladıktan sonra etkinliğimize tam gaz yine devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan tam gaz devam ediyoruz. Etkinlik bitmesine gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 11 saat var. Şimdi yapabildiğimiz kadar yükseltme şu anlık yapacak. Ve ardından da yarışlarımıza tam gaz devam ediyor olacağız. PR'ımızı direkt zaten 730'a çıkardık. Ardından 5. yıldıza da bastık. Sonrasında bir tane beyaz turbo da bastık. 732 PR oldu. Ardından da Nitro'yu da epikliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şöyle bir tane beyaz. Şöyle iki tane yeşil Nitro'ya basıyoruz. Ardından da 734 PR'a çıkmayı başardık. Daha 17 PR'a ihtiyacımız var. Ama zaten ivmeden yana sorun yaşamayacağız. Yani yeşil transmisyon zaten 3 tane oyun verecek.
O yüzden rahatım. Şimdi devam ediyoruz tam gaz. Tabii bir tane daha yeşil turbo falan da alacağız. Hani ekstra PR amaçlı vesaire. Ben dediğim gibi çok ciddi bir PR sorunu yaşayacağımızı düşünmüyorum şu anlık. Yani hayırlısı diyelim tabii ki öncelikle. Ne olacağı belli olmaz. Ama durumumuz iyi diyebiliriz ya. Yani o kadar da kötü değil anlamında. O kadar da kötü değil anlamında. Bakalım ama. Bakalım, daha sonuçta etkinlik bitmesine var. Daha yapacağımız bir sürü yarış var. Nitro'dan yana da problem yaşamayacağız tabii aynı zamanda. Fazladan yeşil nitro parçası falan da olacak. Çünkü ben nitroya bir tık abanmışım. Ama bu abanmak kötü bir şey değil. Çünkü zaten daha bayağı fazla PR yapmamız gerekiyor. Yani şuna bakar mısınız abi, 751 diyor. 751. 17 PR'dan bahsediyoruz ya. Ayıptır, günahtır be. İnsaf be kardeşim. 17 PR ne? Neyse. Devam ediyoruz. 7. yarıştan. Malum bir tane yarış boş boşuna kaybettiğimiz için. O birazcık üzdü bizi tabii. Ama yapacak bir şey var mı? Tabii ki de yok. Tamam, rakip nitroya bastı. Ardından ben de nitroya bastım. Şu an drafting menzilinde miyiz? Şimdilik değiliz. Tamam, şu an drafting menziline girdik abi. Ama rakip bir daha nitroya bastı. O yüzden yine de menzilde değiliz. Şöyle bir kez daha rampadan atlarsak. Yani pek de drafting olayını beceremedik desem yeridir. Yani yapmak istediğim gibi olmadı. Olmasını istediğim gibi olmadı. Çok daha iyi oynayabilirdik burayı ama yeni uyandım. O yüzden onun etkisi epeyce bir var. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle nitroya basalım ama. Ve ardından yarışta kazanmayı başarıyoruz. Güzel güzel. En azından yarışı kaybetmedik. Yani en kötü senaryo hazırlıyorum da kendime. 3.5K civarında para geldi. İyi bir para miktarı. Daha yüksek miktarlarda gelirse eğer reklam muhakkak izleyeceğim. Zaten reklam izleme hakkımı da kullanmam lazım. Reklam izleme hakkımı kullanmam şart. Evet, 8. yarıştan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam ki. Zamana karşı yarışta devam. Mazerat etkinliğini de bir yandan ilerletmeye çalışıyorum da mazerat etkinliği bizim için gerçekten zor bir macera oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Açıkçası baya baya zorlayıcı bir macera oluyor ama elimizden geleni ardımıza koymayacağız tabii ki. Yani belki bu arabayı alırız ama Maserati biraz daha zor gibi duruyor. Bakalım ama elimizden geleni dediğim gibi yapacağız. Artık bitirelim istiyorum çünkü etkinliklere. Yani çıksın aradan, komple bitsin gitsin. Yeni şeylere geçelim diye. Yeni etkinlikler vesaire. Malum oyuna da yakında güncelleme gelecek.
Güncelleme ile beraber yeni araçlar vesaire. Hani o yüzden de bir yandan hazırlık yapmaya çalışıyorum. Hani o Underground Tales'ta aradan bir çıksın istiyorum. Tabii inşallah düşündüğüm ve istediğim gibi olur. Evet, 9. yarış. Devam ediyoruz. Bize en yakın PR 729. Vallahi ne olacağı hiç belli olmuyor. O yüzden hiçbir yorumda bulunmayacağım. Ama yarışlar biraz uzun olursa gerçekten tatlı olur. Yani cidden tatlı olur bayağı. Ama pek de öyle olacakmış gibi gelmiyor bana. Pek de düşündüğüm gibi olacakmış gibi gelmedi bana. Tamam, gayet iyi. Gayet güzel. Nice. Şöyle bir aradan sıyrılmaca. Aradan bir sıyrılmaca abi. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Çok güzel. Oraya çarpmayaydım iyiydi be. Ama neyse ki rakip bana çarptığı için yakalayamadı beni. İnternet koptu lan bir anda. Neyse, yarışı kazandık en azından. Ben hemen şu internet halledeyim, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, totalde 3K para kazanmamızla birlikte bu yarışı da kazanmayı başarıyoruz. İyi para kastık, gayet iyi iyi. Hani riskli bir yarış için gayet iyi bir miktarda para. Gerçekten. Şimdi altın yarışıyla devam ediyoruz. Ondan sonra yapacağımız bir yarış daha var zaten. Sonrasında da yükseltmelerimizi yapacağız. Bakalım son PR durumu ne olacak? Çok merak ediyorum. Fazlasıyla merak ediyorum hem de. Bir daha nitro. Tamam, güzel. Ama birazdan arabanın performansı çok fena uçacak, onu söyleyeyim de. Yani baya baya uçacak arabanın performansı. Bir de her yeşil bastığımda falan ivme de dahil 2 PR verirse var ya. Öyle bir tatlı olur ki. İşim öyle bir kolaylaşır ki. Harbiden şakasız. Muazzam ötesi olur. Bakalım. Birazdan göreceğiz. 1.4K'da buradan geldi. Transmisyon aldık. 17.5K yakında paramız var. Ve geriye şimdilik son yarışımız kaldı. Nitrorush. Yani beyaz turboya ihtiyacım yok ama olsun. Yapacak bir şey yok yani. Oyun 4 tane yeşil istiyorsa sonrasında ben ne yapayım yani. Yine 3 tane yeşil istiyor olsaydı o zaman muhakkak ama muhakkak o turbo işe yarardı. Boşa falan da olmazdı. PR duvarını açmak için gereken turbo çünkü o. Yani gereken parça anlamında kullanılacaktı ama maalesef olmadı. <laughs> Olmadı be abi. Ama bir tane daha yeşil turbo alacağız. Oradan yükseltme yaparız en azından.
Bu da herhalde kafadan bir 4 PR mı demek olacak? Nereden baksak öyle. Ve bu yarışta kazanmamızla birlikte bütün biletlerimizi yarışları kazanarak kullanmış olduk bu sefer. Let's go. Güzel. 20K'da para. Ucundayız 20K'nın böyle ucunda. Ama düşeceğiz şimdi doğal olarak. 17 PR gerekiyor demiştik. Bakalım durumumuz ne olacak? Tamam, 736. 37. 38. Yıldızlayacağız. Daha üstüne upgrade yapmamız gerekecek. Yoksa maalesef yeterli olmayacak. Yeterli olmayacak. Transmisyon beyaz da hiç yok. Ya mecbur alacağız ya. Bunlar işimize yaramayacak zaten. Yaramayacak. Aa, turbo yarar. Yarar. Turbo harbiden yarar ama. Zaten bir tane daha oyun verecek. 740 PR oldu. Evet sevgili dostlar, geriye 11 PR kaldı. Daha yapacağımız yarış sayısı da var ama vaktimiz birazcık az. Hakkımız hayırlısı diyelim dediğim gibi. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. Etkinlik bitmesine yakın bir zaman kala etkinliğimize devam edecek ve inşallah gold harcamaya gerek kalmadan etkinliği bitiriyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan tam gaz devam ediyoruz. Etkinlik bitmesine neredeyse 1 saat kaldı. Tam 5 biletimiz var şu anda. 7K paramız var. 751 PR gerekiyordu. Ben şansıma ekstradan motor kiti buldum ve bu bizim için çok değerli. Çünkü motor sayesinde PR duvarını açma şansımız çok ciddi oranda artmış olacak. Motor yükseltmeleriyle birlikte gördüğünüz gibi 744, 746, ardından transmisyonuna basıyoruz burada. Sonrasında transmisyonda yıldız diyoruz. Epic 5 yıldız yapıyoruz. Ardından da ihtiyacımız olduğunda tekrardan zaten transmisyon yükseltmesi yaparız. Ondan yana bir acelemiz yok şu anda. Ardından Nitro'yu da basıyoruz. Eku parçalarını satacağım. Şöyle satayım. Şunu da satalım. Şunu da satalım abi, bir saniye. Şuradan da bir Eku'yu satalım. Tamam, güzel. Ardından Nitro'yu da Epic 5 yıldız yapıyoruz. Bu çok değerli. Bunlar sonuçta kalıcı yükseltmeler olacak günün sonunda. Evet, şu an sadece geriye 4 PR'ımız kaldı. Biraz para ihtiyacımız var. PR duvarına geldiğimizde zaten son yükseltmelerimizi yapıp ardından da etkinliği inşallah bitireceğiz. Motor kiti var ya, her şeyi değiştirir şu anda. Motor kiti her şeyi değiştirdi şu anda. Vallahi var ya, tekrar oynanabilir yarışlardan para falan kastım, şansıma bir anda motor kiti spam oldu. Hatta birkaç dakika falan vardı dükkan yenilenmesi, şansıma denk geldi tamamen. Ben boşuna mı diyorum yayından sonra bir NFS'ye gireceğim, Vacuum gireceğim falan diye. İşte bu tarz fırsatları kaçırmıyor oluyoruz bu sayede. Bunlar çok önemli şeyler.
Yarış kaybedersem bu arada bir bilet daha kazanmak için, daha doğrusu bir bilet daha gelmesi için bekleyecek zamanımız var. Ama ikinci bir hata yaparsak geçmiş olsun. Etkinlik tamamen gider. İnşallah öyle bir şey yaşanmaz tabii ki. Tek seferde etkinliği bitirmek istiyorum. Böylece aradan çıkmış olacak. Ve tekrardan oynanabilir yarışlardan, kariyer modundan yani arkadaşlar, BMW M5 çizimlerini devamlı olarak kasabileceğiz. Etkinliği tamamlamamızla birlikte. Çok değerli olacak bu tabii ki de. Evet, yarışı kazanıyoruz. Nice. 2K buradan para. Acil durumda para ihtiyacımız olursa ki olacağını sanmıyorum. Reklam izleyebiliriz. Duruma göre reklam izleyebiliriz. Yani öyle bir lüksümüz de var. Evet, 13. yarış. Hatta yeşil turbo da alacağız buradan ekstradan. Ki yeşil turbo sayesinde de zaten 2 PR garanti geliyor gibi bir şey. Yani çok rahat PR duvarını aşacağımız garanti oldu artık ya. Ama motor olmasa bakalım gerçekten de PR duvarını aşabilecek miydik? Sanırım motor kiti bastığımızda da 2 PR geldi. Sonra 2 tane motor yükseltmesi yaptık. Totalde 6 PR. Yani boru değil yani. Ya hayvan gibi mevcut parçalardan yükseltme yapmamız gerekecekti. Transmisyon, nitro falan, turbo vesaire onlara ekstradan abanacaktık ya. Ya da işte motor kitinin gelmesiyle birlikte ekstra parçalarımız da vardı zaten, birer tane motor. Hem beyaz hem yeşil. Hem de o sayede etkinliği bitirecektik. Motor kiti geldi. Çok iyi oldu tabii ki. Bu arada bizim artık rakibi geçmemiz gerekiyor burada. Şöyle aradan sızdık ve yarışı kazandık. Çok güzel be. Bir an kaybedeceğim diye korktum ha. Vallahi billahi. Risk aldık ama cezalandırılmadık. 6K paraya çıktık. Tamam, bu saatten sonra para problemi de çekmeyiz kesin olarak. Daha tamamlayacağımız iki yarış daha var zaten PR duvar öncesi. Evet, 14. yarış. 736 PR'mış zaten rakip. Sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Hunter yarışlarında genellikle problem yaşamıyoruz zaten. Drafting yapacağım adı altında. Drafting adı altında. Saçma sapan böyle bir rakip nitroya bastığında arkadan bir yanda böyle ittirdiğinde hayvan gibi böyle öne geçiyor falan ya. Ucundan çarpıyorsunuz falan. O olay olduğu zaman işte o zaman çok ciddi problem oluyor. Rakip nitroya bastı bu arada. Onu da bir yakaladık. Onu da bir gördük abi. Şöyle ben bir yavaşlayacağım bir tık. Ama gerek yokmuş zaten. Tamam, zorlamayalım kendimizi boş boşuna. Yarışı zaten kazanıyoruz. Çok da bir drafting yapmak gibi imkanımız da yok zaten. O zaman kazanalım yarışı, bitsin gitsin. Evet, bu yarışı da tamamlıyoruz başarılı bir şekilde. Güzel. Çok güzel. Çok da para gelmedi ama önemli değil. Herhangi bir önemi yok. Şimdi PR duvar öncesi son yarışımızı gerçekleştireceğiz. Evet, 15. yarış.
Bu yarışta tamamladığımızda zaten dediğim gibi PR duvarını aşacak. Ardından da etkinliği bitiriyor olacağız. Çok kritik. Çok kritik hocam. Tamam, mükemmel başlangıç. Yine kasabildiğimiz kadar para kasalım da malum nakite de fazlasıyla ihtiyacımız olduğu için. Yani 3-5 kuruşa bile razıyız ya vallahi billahi. Dediğim gibi oyunda nakit su gibi gittiği için her daim ihtiyacımız var. Kendimizi çok da fazla gereksiz tehlikeye, riske sokmadan yine drafting yaparız. Herhangi bir sakıncası yok benim için. Direkt anında yarışı kazanmayacağız zaten. Şöyle bir nitroya bastık tekrar. Ardından da şöyle bir drift'e kaydık. Aman abim, aman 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 aman. Rakip bir kez daha bastı nitroya. Yakaladığımız gibi zaten artık yarış bizim. Ki daha yarışın bitmesine bir tık daha var. Tamam, yakaladık rakibi, çok güzel. Çok güzel abi. Ardından nitro. Ardından da bu yarışı da başarılı bir şekilde kazanıyoruz. Let's go. Çok güzel. Ben burada reklam izleyeceğim bu arada. Reklam izleme hakkını kullanacağım ki açık ara en iyi para miktarını burada kazandık. Yani reklam izleyip para alabilecekken almamazlık yapmak olmaz. O yüzden reklam izleyeceğim. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz tekrardan devam ediyoruz. Yaklaşık 8.5K para kazanarak hem de üstüne üstlük. Neyse ki para anlamında bir problemimiz zaten kalmamıştı. Şimdi yükseltmelerle beraber artık etkinliği bitirmenin vakti geldi. Evet, 749. Tekerleği maalesef ki şey yapamıyoruz, hani epikleyemiyoruz. Ama yani şuradan yanlışlıkla bir tekerlek kiti falan gelirse aslında olabilir. Yani deneyeceğim şansımı, belki gelir. Belli de olmaz yani. Baba ne güzel azamiyız parçalarını falan atıyor derken tekerlek kiti geldi bu arada. Evet, tekerlek kiti geldi. Mucizevi bir şekilde. Nitro'yu zaten Epic 5 yıldız yaptık. Tamam, o zaman tekerlek kitini de basalım, öyle etkinliği bitirelim. Ama emin olalım PR duvarını açtığımızda. PR duvarını açtığımızda emin olalım öncelikle. Şöyle bir tekerlek kitini alalım. Vallahi bedavadan ekstra. Vallahi bedavadan ekstra. Önce motor, şimdi tekerlek. Tamam, kesin açtık PR duvarını. Kaç istiyorsun? 2400. Tamam, parça satacağız. Yani şunları sat gitsin ya. Turboyu da sattım. Zaten Epic 5 yıldız olduğu için. Evet, an itibariyle tekerleği de Epic yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Çok da güzel oldu. Çok da tatlı oldu ha. Vallahi var ya. Tam nakit lazım falan vesaire dedik de ekstra bir kit basmaya falan da kesinlikle okeydim yani. Evet, final. Evet, bir mücadeleci sonunda yolda diyor falan diyor. Son umut falan vesaire diyor. Görünüşe göre burada yüzleştiğin herkesi yendi falan diyor. Ama kimse, yani hiç kimse benim yeteneklerim gibi biriyle falan yarışmadım vesaire diyor. İyi şanslar. Aga niye biz direkt Chip abiyle ananı avradını over'e başlangıcı kötü oldu. Biz niye direkt olarak Chip abimizle yarışmıyoruz da random biriyle yarışıyoruz?
Acaba normalde çiple yarışacaktık da yanlışlıkla bir random rakip falan mı koydular? Olabilir ha. Neyse sana drafting yapalım bari. Rezil oldun. Rezil hüsva oldun kardeşim. Yok. Ben etkinliği bitirmeye gidiyorum. Kimse kusura bakmasın. Rezil oldu. Yapacak hiçbir şey yok. Etmeseydi kendini rezil. Vallahi ben drafting yapmak için kendisini zorlamıştım ama yani kaldıramadı yani. Final yarışının verdiği baskıyı kaldıramadı. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Ve buradan da çok da güzel para kasacaktık var ya. En azından nakit nakittir diyecektik. Artık kasabildiğimiz kadar. Olduğu kadar artık. Neyse biz etkinliği bitirmeye gidelim hemen. %75'teyiz. Yarışta bir dakikadan fazla sürüyor bir de bu kadar hızlı gitmemize rağmen. Aha ne güzel para çıkardı buradan. Neyse efendim, an itibariyle BMW M5 Xtreme Racing Championship etkinliğini bu yarışla birlikte tamamlamayı başarıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Let's go. Ha. Tamam. Menajerim haklıydı falan vesaire diyor. Kazanmak beni çok hızlı bir şekilde egoya falan sürükledi tarzı bir şey demeye çalışıyor falan diyor. Sana karşı bir şansım yoktu diyor. İyi yarıştı, tebrikler. Evet, normalde çip olması gerekiyordu gerçekten de. Ama alakasız bir şekilde random biri. Belli ki bir hata. Oyun hatası. Neyse umurumda değil. Ben etkinliği tamamladım mı tamamladım. Ben ona bakarım. O arada araba 6 yıldız olarak bize geliyor. Onu da bilgisini vermiş olalım. Evet, sonuçlar. Tık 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 tak. Tık tık tak. Tık tak. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu arada acayip derece ekstrem derecesinde işlevsel olduğunu kanıtlamış oldum falan diyor. Eğitimlerimde falan diyor. Ha, okey. Umarım seninle tekrardan yarışmak gibi bir şansım olur gelecekte falan diyor. Sıradaki XRC kasabada olacak diyor. Ya başka mücadele olduğu zaman ilk sana ulaşacağım diyor. Tabii ki de daha fazla araba olacak orada senin için. Eyvallah. Eyvallah hocam. Evet, araba bu arada bende zaten açık ama etkinliği tamamlamamızla birlikte tabii ki bir challenge'ı daha aradan çıkarmış olduk. Yok, araba açık değilmiş bu arada. <laughs> Zort. Neyse, bir arabayı daha başarılı bir şekilde hem açtık, hem arabayı 6 yıldız yapacağız. Hem yeni bir araba serisi eklendi. Hem de aynı zamanda artık bu aracın çizimlerini kariyer modundaki tekrardan oynanabilir yarışlardan kasabileceğiz. Böylece 8 yıldız yapabileceğimiz başka bir aracımız olmuş oldu. Evet, ekstradan mekanik level'ı falan vesaire bunları geç. Ben bir yandan da artık yavaştan kapanış yapayım dostlar izninizle. Evet, sevgili arkadaşlar.
Güzel bir etkinlik oldu. Harbiden eğlenceli bir etkinlik oldu. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bu video benden bu kadar. Zaten sırada mazerat etkinliği var. Onu da kesin bir şekilde bitiriyorum bu arada. Haberiniz olsun. Rahatız yani. Bir bilet daha gelecek birazdan. Ardından Enigma Complex etkinliği de bitecek. Bilginize. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sıradaki oynayacağımız etkinlik bu arada tabii ki de ve tabii ki Enigma Complex'in de bitmesiyle birlikte bu West End Waves etkinliği olacak. Bilginize. Evet, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız izlerken ve destek olmak isterseniz video beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka gösterilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.